Yepyeni bir videoyla herkese merhaba. Bugün Balıkesir Edremit İkizçay mevkiinde sizlere iki artı bir ve üç artı bir, bir daire bir dubleks olmalı, olmak üzere iki farklı daireyi tanıtımını yapacağım. Şimdiden herkese iyi seyirler. Evet, binamızın girişi gayet şık bir girişimiz var. Hemen girdiğimizde komple şu şekilde giriş bizi karşılıyor. Burası merkez sistem, ısıtma ve asansörlü. Evet, şimdi dairelerimiz içine gireceğiz. Evet, bu dairemiz iki artı bir kapalı mutfak bir daire. Evet, dairemizin girişi. Hemen girişte bir vestiyer bizi karşılıyor. Şöyle çelik kapımızı göstereyim size. Hemen girişte bir tane vestiyerimiz var. Şöyle vestiyerin içerisinde size göstereyim. Şuralarda dolaplar yapılmış. Hemen girdiğimizde şöyle sol tarafta bir tane odamız mevcut. Odamızda şöyle ufak bir tane balkonumuz var. Şurası bahçemiz. Burası da odamız. <clears throat> Şöyle devam edelim. <clears throat> Yine burada yan tarafta bir odamız daha var. Koridorumuz, yerdekiler granit, mutfakla beraber granit, odalarımız ve salonumuz.
Parke yapılmış vaziyette. Şöyle banyomuza bakalım. Evet, burası banyomuz. Yine banyomuzda bir dolap yapılmış. Dolabımız değişik bir tasarım yapılmış buraya. Yine duşakabinimiz. Burada da duvarda da kağıt, desen kağıt kullanılmış. Yine rezervimiz gömme yapılmış. Şöyle mutfağımıza bakalım. Evet. Mutfağımız. Şöyle dışarıdan iyice bir mutfağımızı alalım. Çekim yapalım. Mutfakta yine ankastretlerimiz takılı vaziyette takım olarak. Onun dışında camları siyah cam kullanmışlar. Aynalı cam. Yine amasör sistemi yapmışlar. Dolaplarımız. Şöyle bir göstereyim sizlere. Çekmecelerimiz. Dolabımızı da kapatalım. Yine lavabomuz farklı bir lavabo şekli kullanılmış. Genelde mutfağımız bu şekilde. Şöyle tam göstermeye çalışayım sizlere. Mutfağımız bu şekilde. Hemen mutfaktan balkon açılıyor. Güzel, geniş bir balkonumuz var. Şöyle göstereyim balkonumuzu. Yine önümüzde bir bahçemiz var. Şöyle geniş bir balkonumuz gayet ideal şekilde. Burası salonumuz. Salonumuz kare bir salon.
Evet, burası iki artı bir kapalı mutfak bir daire. Ön cephe burası. Şimdi bir tane de dubleksimiz var. üç artı bir. Şimdi o dubleksimize çıkalım bir de. Bir de o dubleksin tanıtımını yapalım sizlere. Burası konum olarak e, denize sekiz yüz dokuz yüz metre mesafede olan bir yer. Ara kat bu daire. Şimdi bir de dubleksimize bakalım. Evet, bu dairemizde şu an üç artı bir dubleks bir daire. Bir de bu dairenin tanıtımını yapalım sizlere. Hemen girdiğimizde <clears throat> yine vestiyer bizi karşılıyor. Şöyle sağ taraftan yine bir tane yatak odamız mevcut. Yine bu yatak odamızda da yine bir tane çamaşır balkonu diyebileceğimiz bir balkonumuz var. Yine merkez uydu sistemi var burada. Tüm odalarda merkez uydu sistemi takılı vaziyette. Şöyle vestiyerimiz. Yine boydan boya bir vestiyer yapılmış. Yine burada bir oda da yan tarafta var hemen. İki oda burada girişte. Sağlı sollu vaziyette. Yine koridorumuz granit yapılmış. Evet, burada yine bir lavabomuz mevcut. Şöyle giriş. Hemen iki tane oda, bir tane oda şurada var. Bir tane de burada var. İki odamız var burada. Şöyle devam edelim. Buradan zaten yukarıya şimdi dublekse çıkacağız. Üst kata bakacağız. Ama üst kata bakmadan önce şu aşağıya iyice bir gezelim, dolaşalım. Evet. Burası salonumuz. Yine gayet kullanışlı bir salonumuz var. Yine tavanlarımızda led uygulamaları var. Evet, balkonlarımız geniş vaziyette.
Yan tarafta aile var. Onun için çok balkonda konuşmak istemedim. Balkonlarımız geniş, güzel. Burası mutfağımız. Yine mutfak alt katta hani neyi çektiysek yine burası da aynı şekilde aynı malzemeler kullanılmış. Yine ankastre setlerimiz takılı vaziyette. Dolabımızın yeri. Zaten şuraya masanızı koyduğunuzda yine alanımız geniş, mesafemiz var. Ortalama burası iki buçuk metre civarında bir şey. Yine şöyle balkonumuzu göstereyim size. Şuradan da biraz geniş bir balkonumuz var. Hem mutfaktan hem de salondan balkona geçiş var. Şimdi alt katta ne vardı? İki tane yatak odası var. Bir tane salonumuz var. Bir tane de mutfağımız ve geniş bir balkonumuz. Burada da bir tane lavabomuz var. Şimdi üst kata çıkalım bir de. Merdivenleri tamamen ahşaptan yapmışlar. Güzel bir görüntü oluşturmuş. Merdivenlerimiz geniş. Dar bir merdiven değil. Yukarıya rahat rahat çıkabiliyorsunuz. Çok da dik değil merdivenler. Şimdi hemen yukarıya çıkışta çıktığımız zaman bir tane artık koridor mu diyeyim, koridor tarzında bir yer oda olarak da salon olarak da kullanılabilir aslında. Ama biz yine koridor diyelim. Güzel geniş bir koridor var burada. Yine burada güzel şık bir banyomuz var. Yine bir farklı bir ayna kullanılmış ve dolaplarla uyumlu olmuş aynada. Duvarlarda yine duvar kağıdı kullanılmış. Yine duşakabinimiz. Duşakabinin olduğu yer. İçine bakalım bir de. Evet, duşakabinin olduğu yer geniş. Bazıları çok dar yapıyorlar. Burada geniş kullanılmış. Gayet de güzel olmuş. Evet, banyomuz da burasıydı. Şu merdivenlerimiz hemen yukarıya çıkan. Evet, dubleksler, bu fiyata dubleks kalmadı. Bu son dubleks. Yani bunu alan karlıdır diyebilirim. Alana şimdiden hayırlı olsun diyorum. Yukarıda yine bakın bir odamız var. Bu odamız da güzel. Tam kare şeklinde yapılmış. Yine burada aynı şekilde bir çamaşır balkonu var.
Hatta yan tarafı şöyle biraz göstermek istiyorum size. Çok güzel bir teras yapılmış oraya. Kapatmış güzelce, yeşillendirmiş, gayet de şık durmuş. Şu an tam oturulacak yer. Evet, şöyle bir de terasımıza çıkalım isterseniz. Bir de terası göstereyim ama biraz güneş var. Belki güneşten dolayı çok net görüntü alamayız. Ama şöyle yine bir göstereyim size. Oldukça geniş, kullanışlı bir teras var. Evet, şöyle yine çok parlamıyor. Evet, gördüğünüz gibi terasımız. Bu terasın üstünüzü kapattığım zaman pergole yaparsanız burası e, tam oturulacak yer olur. Binamızda zaten e, mantolama yapılmış vaziyette. Böyle güzel bir dubleks. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ulaşmak için sıfır beş yüz elli beş yedi yüz yirmi bir yirmi beş altmış yedi nolu telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz. E, yurt dışından WhatsApp üzerinden görüşmek isteyenler yine e, sıfır beş yüz elli beş yedi yüz yirmi bir yirmi beş altmış yedi nolu telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz. Zaten numara da yukarıda video izlerken üst tarafta var. WhatsApp'tan oradan bize bizimle irtibata geçebilirsiniz. Detaylı bilgi alabilirsiniz. Onun dışında w w w nokta cemreemlak akçay nokta com adresinden yine bizlere ulaşabilirsiniz. Sahibine nokta com üzerinden arama kısmına Akçay Cemre Emlak yazarsanız yine tüm ilanlarımızı, detaylarını hepsini göre-, görebilirsiniz. Körfez'in Emlak Yatırım Ofisi. Yatırım yapmak isteyenler bizle irtibata geçsinler. Bina olur, ev olur, arsa olur, arazi olur. Elimizde her türlü gayrimenkul var. Elimizden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Dediğim gibi özellikle yurt dışından arayanlar, yatırım yapmak isteyenler bizlere ulaşsınlar. Elimizde güzel yatırımlık yerler var. Onun dışında bugünkü bu videomuz da bu kadar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yine farklı bir videoda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın diyorum.